Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Kit'in bütün etkinliklerde nasıl oynadığına bakacağız. Ee, ve arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızda Kit var. Ee, evet, evet arkadaşlar, ben kayıtta değilim ama efsanevi star hediyesi çıktı ve bana Kit çıktı. Ee, ve bugün arkadaşlar iki tane mega kutu geldi. Sizde ne çıktı yorumlara yazın. Ben de çok bir şey çıkmadı. Hepsi çok kötüydü. O zaman başlayalım ama başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. O zaman şöyle direkt hemen tek hesaplaşmadan başlayalım. Yeni güncelleme gelmiş. Öyle yani zor değil, yüz bir e, biraz zorlar. O kadar. Hemen gidelim. Çok güzel. üç tane. Bak sinirleyin. Şunu bir açayım da. Birisi gelsin. O ya da alalım. Şunu kırayım da. Tamam. Şöyle şurayı açalım ki geçebilelim. Şu sekiz biti atlayacağım da atlamak istemiyorum. Tamam, ben anladım orada birisine. Yani bu Gale'de de az kalmıştı. Of be, nereden vurdu ya? Çok iyi bildi. Beşinci olduk. Kötü. Ee, hemen çift hesaplaşmaya geçelim. Az önce kötü oldu. Beşinci olduk. Bu sefer birinci olmaya çalışacağım. Bizde kim var? Of, tamam. Otis. Hemen gidelim. O gelmiyor. Neyse birazdan gelir. Abi, bunlar bize bulaşmaz umarım. Şuna bulaşacağım. Bu bana dalıyor. Bu Bibi bana dalacak. Öldüm ya. Hadi Otis. Otis saklansa çok güzel olacak.
Hayır. Otis ölmemeli. Tamam. Ölmedi, güzel. Şu Bibi'yi öldüreceğim. Atladım. Bibi'ye de gelmedim ya. Uf, tam da atlayacaktım. Bu Stu çok bulaşıyor bana. Otis'in ölmemesi lazım. Hadi Otis. Otis bilerek onların yanına gidiyor ya, ölecek. Tamam. Tamam, ölmedi. Geldim. Ben şuraya geleceğim. Bu sefer de Otis öldü ya. Ben hemen kaçmalıyım buradan. Oo, ben gittim. Yine kaybettik ya. Resmen sondan ikinciyiz. Ay neyse. İlk iki tur e, ilk hesaplaşmalar kötü geçti. Şimdi savaş topuna girelim. Colt var. Grom ve ooo tamam, çok güzel. Bizde Kenji var. Kenji'ye güvenirim. Kenji'ye. Tamam. Şunu bir alayım. Pas. Ah, gitmedi. Ah be. Gitmedi. Ama neyse, tamam, güzel. Gol attık. Çok güzel. Bu tur kötü geçemez. Birisini anladım işte. Tamam. Tamam, çok güzel. Gol attık. En kısa şu an savaş topu. Ve bir görevimizi tamamladık. Görevimiz gelsin. Gelsin. İki tane görev tamamladım. Ve elmasımızı alalım. Üstüne de bir şunu açalım. Bana çok güç puanı gerekiyor. Tamam. Şimdi bir açalım. Umarım efsanevi. Yine Ender. Ender çıktı. Kit'i yükseltebiliyor. Tamam, güzel. Ah be, şimdi yükseltemiyoruz. Ama tamam, çok iyi. Artık Kit'i de aşamalıya soktuk. Ay. Heh. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla savaş topuna girdik geri. Hmm, neyse kazandık az önce. Şimdi bir elmas kapmacaya girelim. En sevmediğim mod. Da kesin kaybedeceğiz yine. Bakalım kim gelecek bize. Yani biz biraz kötü olabiliriz. Çünkü karşı takımda Dynamike ve Sandy var. Lütfen alalım artık.
Of ya. Beni nereden görüyorlar? Şunu atladım. Tamam, çok güzel. Aldım her şeyi. Kaçmalıyım ben. Tamam, şu an biz beş elması, onlar sıfır. Ben birisini avlamalıyım. Ay. Vuruyor. Son anda kaçtım. Ben ne ara beş elmas aldım ya. Bizim Piper ölmüş. Ben o şu çalıya geçmek istiyorum da geçemiyorum. Şimdi görürler. Aksesuarı kullan. Tamam, güzel. Birisine değdim ya. Hayır. Çok kötü ol. Keşke atlamasaydım. Geri elmas kazanıyorlar. Tamam, neyse güzel. Ben atladım. Bunlar çok iyi ya. Şu Mandy ölmesi lazım. İkisi de hatta. Tamam, çok güzel. Bir elmas tamam almışız. Piper. Piper kaç. Piper buraya gelmeli. Piper gel. Ben atlarım. Benim zaten bir elmasım tek var. Of, tamam, çok güzel kazandık. Hayret, kazandık ya. Tamam, güzel. Star hediyesi yine Ender. Yerine mücevher. Hemen değiştirelim. Knockout beşe beş. Hadi hemen oynayalım. Bakalım. O tamam, güzel. Bizde Surge var. Ama yan karşı takımda da Surge var. O sıkıntı. Şu Surge ben tek Surge'e dalar. Beni gördü. Of, o nereden buldu beni ya? Şu an üç kişi tek kaldı bizim takımdan. Onlarda bir kişi tek öldü. Of, sonunda kaçtım Ender'in ultisinden. Tamam, aldı sen de güzel. Şu Colt. Colt'a e, Colt'u alsa güzel. Hadi ya. Sen de tek başına.
Sıkıştırdılar ya. Oha, sen de tekledi Surge'ü. Tamam, güzel. Oha, sen de var, iki kişi tekledi ya. Çok güzel oynuyor sen de. Umarım koltuğu da öldürebilir. Hadi ya. Sen de alır gibi. Onlar da yaklaştı. Sen diye vurmuş. Tam. Şu an onun canı daha az ama sen de ölebilir belki. Artık bekliyorlar. Muhtemelen Colt ölecek. Ah ve shit. Tur sayılmıyor. O kötü oldu. Ben birisini al diyeceğim direkt. Tamam, soruya geldim de. Keşke gelmeseydim. Yine ilk ölen ben oldum. Sen de çok iyi oynuyor. Ölmesin. Hadi ya. Sen de öldü ya. Üf. Kötü. Ben başka bir izleyelim. Search. Tamam. İki kişi kaldı karşı takımda. Hadi. Alalım ya. Şu Piper çok yani oynasa ikisi de alır. <coughs> Tamam, ikisinin de canı az. Hadi ya. Piper da oynamıyor. Tamam, güzel. Ben de ölmek üzere. Hadi ben de ölsün ya. Piper da ölecek gibi. Tamam. Güzel. Colt tek kaldı. Ama Colt'un da fazla canı var. Tamam, aldık. Güzel. Ya bunlar çok sinir bozucu. Beni gördü ya. Kaç. Şöyle geçeyim. Ee, şu an bizde Piper tek öldü. Aa, bizde Sandy de öldü ya. Biz üç kişiyiz. Olamaz.
Ee, olan Surge var. Surge geliyor. Tamam. Ben şu Surge'e atlayınca atlayamadım. Umarım ölmem. Öleceğim gibi. Ah be, bir tek ben kaldım. Şu an kaçıyorum. Şu an bana bir türlü vuramıyorlar. Şu Surge'e atlasam öleceğim. Colt var ya. Tamam. Hayır. Atladım son anda. Ah be, çok az kalmıştı. Alsaydım şu an kazanıyorduk. Berabere bitti. Neyse. Güzeldi. Şu an kaç tane? İki tane e, düelloyu saysak sayalım. Şu an üç tane tek etkinlik kaldı. Umarım bu sefer e, kazanırız. Frank olmaz umarım karşı takımda. Frank, Edgar ve Dynamike çok sıkıntı bu maçlarda. Ha, bizde de Crow var, güzel. Bizimki oynasın ya. Şöyle içeri geçtim. Of, son anda aldım. Son anda atladım. O biraz kasıyor. Ben ölmeyeyim. Bu da bana geliyor sadece Bibi. Şunu kıralım. Ha, ben de artık iyi vuruyorum. Hadi Jesse. Jesse vursaydı alırdı onu. Ha, neyse öndeyiz. Diyecektim de alana girdiler. Şunu bir alalım. Bibi geldi. Son anda kaçtım. Tamam, şu an biz iyiyiz. O benim zaten ultim kendi kendine doluyor, çok güzel. Atladım ben şuna. Vurdum. Şuna da bir atlayayım da. Bibi gelmesin Bibi. Tamam. Tamam, kazanıyoruz. Tamam, güzel kazandık. İyi kazandık. Kit'i de bronz bir yapacağız. Tamam, girelim. Knockout'a girelim. Umarım kazanırız. Galiba iki maç kaldı. Ee, Star hediyesine.
Hmm, tamam. Şu an bize Moe var. Güzel. Ben şu tarafa geçeceğim de bizimkiler gitti. Ah be değilim mermilere. Atladım birisini artık. Çok oyalıyor Kit'in ultisi. İlk tur onlarda. Verelim. Ya bu Moe oynamıyor. Atlasam da atlayamam. Hepsi bir, birbirini kovalıyor. Ben şuna atlayayım da. Tamam. O kaçtık son anda. Bizim ulti de olsun. Yeter ya. Şunu aldım. Atlasam Poco'ya geldim de. Tam şu an çok iyiyiz. Alırız alırız. Aa, boş boşuna ulti kullandı bizimki. Neyse güzel. Ee, Mandy kaldı. E, neydi ya? A F K oldu. Öyle o tarafa gitmek istemiyorum. Atladım. Poco umarım bana zaten vuracaktım. Ah be öldüm. Tam şu an teke tek. Umarım alırım Mo'yu. Hadi ya. Bu oynamıyor ki. Güzel kaçıyor da vuramıyor da. Umarım alırız. Hadi ya. Tamam alabiliriz. Hala şansımız var. Az kalsın değiyordu. Hadi ya. Bir türlü vurmuyor ki. Hayır. Ah be, kaybetmek istemiyorum. Tamam. Tamam güzel ya. Çünkü durup vuruyordu ya. Tamam, Kit'i bronz bir yaptık, güzel. Alalım hemen hediyemizi. Bin, e, bin altın.
Yok, üç oyun kalmış. Bu son tur. Ve biz savaşçılarımı seçeyim geleyim. Ve evet, seçtim. Ee, bazı değiştirdim. Lily'yi aldım. Hemen başlayalım. Kim var? Ee, Nani zorlar. Hemen geçelim. Umarım bizi buradan görmüyordur. Umarım bize denk gelmez. Ben yanlış yere. Ben oradan buraya yetişmezdim. Atladım. Aldım. Son anda aldım. Geçelim. Vurdu. Ben geçeyim şu tarafa. Umarım bizi buradan vurmaz. Son anda yanımda. Gördü. Ah be. Güçlü ama. Sadece bir aksesuarımız kaldı. Son anda aldım. Az kalsın ölüyordum. Tamam. Şu an tek kaldı o. Ama bizim de aksesuarımız bitti. Hadi be, alalım. Hadi ya, bizim ultimiz dolmuyor. Bu alanı içinde olmaz. Değdi. Hayır. Değiyor. Ah be. Ama neyse, Fang varmış. Ulti doldurmalıyım. Tamam. Şimdi ben atlasam vurur muyum? Vuramam. Ölmemeliyim lütfen. Ölmeyeyim lütfen ya. Lütfen ölmeyeyim. Bu bana geliyor. Ben sıkıştım. Ben gittim. Hayır. Ben dayanabilirim. Ama aslında dayanamam.
Ah, tam da ultimiz dolmuştu. Neyse. Ee, iki oyun kaldı. Neyse. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu kadar uzun olacağını bilmiyordum videonun. yirmi iki dakika. Neyse, e, bu bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. E, karakter söyleyin, ben de onu yapayım. E, ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman e, hepinize görüşürüz ve bay bay.